Arkadaşlar merhaba. Bu videoda NATEN ve ESEN hissesini hem teknik yönden inceleyeceğiz hem de finansalları hakkında sizlere bilgiler vereceğim arkadaşlar. İlk olarak finansallarına bakacağız. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Sadece şu aşamada hissenin hem piyasa değeri, defter değeri oranları hem de fiyat kazanç oranları çok makul seviyelerde. Bu sebeple bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi Natürel Enerji arkadaşlar halka açıklık oranı %36. Şöyle baktığımızda piyasa değeri, defter değeri oranı 0.69, FK'sı 2.70. Yani gerçekten arkadaşlar şu anda çok iyi seviyelerde olduğunu söyleyebilirim sizlere. 33 milyon ödenmiş sermayeli şirketin öz kaynak artışını görüyor musunuz arkadaşlar? 1 milyar 363 milyondan 2 milyar 380 milyona çıkmış. Yani bu şu demek oluyor. Böyle artışlar devam ederse bu hissede şu PDDD dediğimiz oran iyice düşecek arkadaşlar. Çünkü şuradaki öz kaynak dediğimiz şirketin defter değeri aynı zamanda arkadaşlar. 2 milyar 380 milyon, net kar 183 milyon. Bu firmayı uzun vadede beğendiğimiz şirketlerden olduğunu sizlerle kanalda çokça paylaşmıştım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Hisseler artmıyor, artmıyor. Baskılıyorlar. Uzun süre baskılıyorlar. Başka hisseleri yükseltiyorlar. Siz o esnada diyelim ki yükselmeyen hissede bulunuyorsunuz. Diğer hissenin yükseldiğini gördüğünüzde hemen ona yöneliyorsunuz. Ama sizin hisseniz de gün gelip gidecek arkadaşlar. Mesela Türk Hava Yolları'nda bunu yaptılar. Aylarca 8, 10, 12 bandında gitti geldi, gitti geldi. Bugün Türk Hava Yolları 34 TL oldu. Neredeyse 3 katını bile geçti. Yani 8 TL'den alanlar için neredeyse 4 katını geçti bir sene içerisinde. Hisselere biraz da böyle bakın. Arsa mantığıyla bakın. Arsayı aldığınızda hemen satıyor musunuz? Satmıyorsunuz. Hisselere bu mantıkla bakın arkadaşlar. Yani ucuzsa, şirket büyüyorsa bir sonraki bilançoda şunu bilin arkadaşlar. Daha da ucuzlayacak. Hissenin fiyatı artmasa bile daha da ucuzlayacak ve ucuz malı gün gelir toplarlar arkadaşlar. Şu anda Natürel Enerji'de satışlarını görüyorsunuz. 435 milyondu son bilanço. 127 milyon TL FAVÖK açıklamıştı. Şu anda 3 indikatörde günlük grafikte olumlu arkadaşlar. Wave Trend'e bakıyorsunuz olumlu. Fisher dönüşümü osilatörüne bakıyorsunuz mavi turuncu yukarı kesti olumlu. SMA'ya bakıyorsunuz mavi turuncu yukarı kesti olumlu. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Naten'le ilgili şu anda ise %1 yükselişte 50.50 TL. Tabi ben dün Naten'le ilgili bir video sizle tekrar paylaşmıştım. Tekrar bugün indikatörleri olumlu görünce sizlerle yeniden paylaşmak istedim. Esen'e bakalım arkadaşlar. Hem de Esen'in bilançosuna bakalım. Esenboğa Elektrik Şimdi indikatörlere bakalım. Esen'de de şu anda görüyorsunuz 3 indikatör şu aşamada günlük grafikte olumlu oldu arkadaşlar. Wave Trend olumlu, Fisher dönüşümü osilatörü olumlu, SMI olumlu. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Ben bilgilendirme amaçlı sizlerle video çekmeye çalışıyorum ama bu kanalı izleyip de uzun vadede ben kaybediyorum diyen oluyorsa gerçekten bir şeyleri hatalı yapıyordur arkadaşlar. Çünkü ben sizlerle sadece bakın haber paylaşıyorum. Büyüyen firmaların haberlerine özellikle dikkat edin. Paylaştığım haberlere dikkat edin. Borsada en önemli husus haber takibidir arkadaşlar. Bakın haber takibi. Firmanın yatırımları gelecek dönemde büyüyecek mi büyümeyecek mi? Önemli olan budur. Önemli olan bilançosudur. Yani bu kanalı dediğim gibi takip edip de ya ben zarar ettim uzun vadede diyenler varsa şu yayınladığım portföydeki şirketlere bakıp ya ben bunlarda tabii o firmaları aldığınız zaman aralığı önemli. Çok tepedeyken almamak lazım. O ayrı da ben aldım zarar ettim diyen varsa gerçekten bir şeyleri hatalı yapıyordur arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada anlattıklarım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Ama kanalda çok ciddi anlamda sizlerle bilgiler paylaşıyorum arkadaşlar. Tabii çok fazla izlenme yok. Çok umurumda da değil. Çok izlenmiş, izlenmemiş önemli değil. Ama gün gelecek şu paylaştığım her videonun belki önemi anlaşılacaktır arkadaşlar. Mesela geçmişte Tofaş Oto ile ilgili hem sektör bilgileri olsun hem şirketin önündeki vizyonu ile ilgili olsun bilgiler paylaşmıştım. Videolara bakıyorum. Belki 100 kişi izledi veya izlemedi. O zaman Tofaş Oto'nun fiyatı 30 TL bantlarındaydı. Bugün çok özür diliyorum. Şu Toaso'nun bir Tofaş Oto'nun fiyatına bakalım. O zaman 30 TL'lerdeydi ya. Şu anda 81 TL arkadaşlar. Ama dediğim gibi videoları belki 100 kişi izledi veya izlemedi. Çok önemli değil izleyip izlememesi çok kişinin ama bizde daha çok şu var arkadaşlar. Şu hisseyi al diyeceksin, alacaksınız. Genel böyle. Ya birisi bana dese ki şu hisseyi al, alayım. Arkadaşlar bakın, bilginin takipçisi olun. Böyle insanlar bana şu hisseyi dese de alsamın peşinde koşarsanız borsada her zaman kaybedersiniz. Yani 50 kat gidecek, patlayacak hisseyi söylüyorum gibi cümlelere çok fazla aldanmayın arkadaşlar. Bilginin takipçisi olun. Benim size söyleyeceğim bu. Ama uzun vadede şurada paylaştığım bilgileri, firmaları bir araştırın arkadaşlar. Gerçekten iyi firmaları sizlerle paylaşıyorum.
Bir de ESEN'de dediğim gibi indikatörler şu aşamada olumluydu. Bir de para akışı endeksine bakalım arkadaşlar günlük grafikte. Yani para akışı endeksinde de 1 Nisan'dan itibaren hisseye para girişi olduğu görülüyor. Şu ESEN firmasının halka açıklık oranı %37, 64 milyon ödenmiş sermayeli şirket. Şu anda piyasa değeri defter oranı 0.58, FK'sı sadece 2 arkadaşlar. Son işlem fiyatı 30.60. Şu anda hisse %2 yükselişte ama indikatörler dediğim gibi şu aşamada olumlu. Net satış 366 milyon TL, öz kaynak artışını görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bir bilanço döneminde 1 milyar 891 milyondan 3 milyar 403 milyona öz kaynaklar çıkmış. Net kar 285 milyon. FAVÖK 103 milyon. Yani şöyle bir öz kaynak bir daha olsa hissede bir hesap edelim mi ya hesap makinesiyle? Bir hesap edelim. Şöyle hesap makinesini açayım. Hiç fiyatı bu hissenin artmasın. Hissenin fiyatı 30.62 arkadaşlar. Öz kaynak artışı aynen böyle olduğunu düşünün. Ne kadar artmış? 2 milyar desek 1,5 milyar. Yani öz kaynaklarını bu firma 5.200 falan yapsa, bir sonraki bilançoda 5.200 yapsa, şöyle bakalım bir hesap edelim. Ne oluyor? Piyasa değeri, defter değeri oranı nereye düşüyor? Onu bir hesap edelim hemen. Şu anda 64 milyon. Yani hissenin fiyatının hiç artmayacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Şunu hatta şöyle yapayım. 64 milyon çarpı şu anda son fiyat 30.62. Nasıl yaptığımı görün diye. Zaten burada yazıyor piyasa değeri, görüyor musunuz arkadaşlar? 1 milyar 959 milyon şu anda. Ama biz ne hesap edeceğiz? Bölü, yani hissenin fiyatı hiç artmayacak arkadaşlar. Ama öz kaynakları bir sonraki bilançoda 5 milyar 200 milyon olacak. Tabii o olur mu bilmiyorum ama belki iki bilanço sonra o fiyatları sanki olacak gibi gözüküyor. Belki bir sene sonra olacak ama bir hedef koymanız lazım. Öz kaynakları ne olacak diye. Şu aşamada ben dediğim gibi 5 milyar 200 milyon olursa, şu geçmişteki artış gibi düşünüyorum. Olursa ne olur? PDDD'si 0.37'ye düşüyor arkadaşlar. Şu anda PDDD'si 0.58. Piyasa değeri defter değeri 0.37'ye düşüyor. Yani hisse daha da ucuzluyor arkadaşlar. Firmanın büyümesinin önemi bu işte. Firma büyüdükçe hissenin fiyat değeri, eder değeri artıyor ve PDDD oranı ister istemez düşüyor. FK'sı da düşer arkadaşlar. Ve ESEN'e böyle baktığımızda normalde PDDD oranları 2, 1.80, 1.20, yani bu kadar düşük hiç olmamış arkadaşlar. Yani bu hissenin PDDD'sinin yeniden 1'e geldiğini düşünürseniz fiyatının da nerelere gelebileceğini tahmin edersiniz esasında. FK'sına baktığımızda FK'sı bu kadar düşük ve bu kadar iyi seviyede hiç olmamıştı arkadaşlar. Yani bu iki firma ile ilgili şu anda çok fazla da uzatmak istemiyorum videoyu.
Ama bu iki firma ile ilgili şu anda dediğim gibi günlük grafikte indikatörler olumlu ama kesinlikle almak, satmak sizlerin takdiri. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Benim sizlerle paylaştığım firmaları sizler araştırın arkadaşlar. Gerçekten iyi mi büyüyor, ne oluyor diye. Şu anda 31.40 %2.4 hisse yükselişteymiş arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.